Saç simülasyonunda harikalar yaratan Serkan Bozkurt'ta şimdi sıra. Serkan Bey'in saçlarındaki seyreklik bakalım nasıl giderilecek?
Merhabalar, bugünkü değişim adayımız Serkan Bey. Ee, Serkan Bey saçlarından oldukça rahatsız olduğu için e, bizi seçti. Merkezimize geldi. Ee, öncelikle merak ettiğim Serkan Bey, e, saçlarınızda çok e, yoğun bir seyreklik olmasa da bir seyreklik var. Bu, bunun sebeplerini öğrenebilir miyim?
Biraz e, stres, stres, yalnız kalmaktan. Yurt dışından geldiğimde alışamadım Türkiye'ye. O benim biraz strese bunaldı. Ondan sonra aile problemler oldu.
Anladığım kadarıyla Serkan Bey geçmiş dönemde yaşadığı bir takım stresli durumlar söz konusu. Şimdi onların hepsini bir kenara itiyoruz artık. Güzel günler, çok daha mutlu günler e, önümüzde. Şimdi bunun için de ilk etapta bize düşen görevi yapacağız. Serkan Bey'in saçlarını daha yoğun bir görüntüye elde edeceğiz. Açıkçası Serkan Bey de birçok kişi gibi kına ve benzeri yöntemleri kullanıyor daha yoğun göstermek için. Ama saç simülasyonuyla artık bu tarz tüm yöntemleri kenara iteceğiz ve daha yoğun, daha gürü saçlara kavuşacak. Serkan Bey bize geldiğinde saçları oldukça seyrek durumdaydı. Bunun e, biraz konuştuğumuzda açıkçası psikolojik etkenler, geçmişe dönem yaşadığı e, belli şeylerden olduğunu gördük. Ben izleyenlere e, birkaç bilgi vermek istiyorum bu konuda. Saç dökülmelerinin aslında büyük bir kısmı e, psikolojik etkenlerden dolayı dökülüyor. Yani siz bunu dert ettikçe daha çok saçınız dökülüyor. O yüzden de saç dökülmesini ben herkese önerim şu: dert etmeyin. Yani dert etmediğiniz zaman dökülmenin yavaşladığını göreceksiniz. Bununla birlikte dökülmeye başladığı zaman Serkan Bey de kullanmış. Birçok ürün kullanılıyor. E, bu tarz ürünler de çok hızlı bir şekilde saçı toparlar ama bu ürüne alıştığı için saç yapısı e, daha hızlı dökülmeler olacaktır. Açıkçası bunlardan da uzak durulması gerektiğini savunuyorum.
Buraya geldiğimde bir heyecan oluştu. Bana Serkan Bey'in yaklaşımı çok güzel oldu. Saçlarımda daha güzel görüntü olacağına inanıyorum.
Serkan Bey'in saçlarına ne gibi bir işlem uygulayacaksınız?
Serkan Bey'in saçlarında özellikle üst bölgelerde bir seyrelme başlamış. Serkan Bey'e saç simülasyonu işlemi uygulayacağız. Tahminim bir ya da iki seans isteyeceğini düşünüyorum. Ee, güzel yoğun bir çalışma yapacağız. Kendisi de çok memnun olacağını düşünüyorum. Küçük bir sihir yapacağız kafasına. Bakalım beğenecek mi? Saç simülasyonu e, seyrek saçlarda ve daha önce saç ektirmiş seyrek görünüm olan kişilerde açıkçası muhteşem sonuçlar veriyor. Saç derisi renklendiğinden dolayı o seyrek bölge ilk etapta gölgelendiğinden dolayı kapanıyor. Açıkçası bu tarz işlem yaptırmak isteyenler için düşünmemeleri, düşünmelerine bile gerek yok açıkçası. Muhteşem sonuçları var.
Serkan Bey yıllarca saçlarında boya kullanmış. Bunun bir etkisi olacak mı saç simülasyonunda? Herhangi bir tepkime yaratır mı acaba?
Saç simülasyonda saçın boyanması ya da geçmiş yıllarda boyanmasının herhangi bir etkisi ya da yan etkisi yok. Ee, Serkan Bey de daha önce konuştuğumuz sohbetimizde kına yaktığını söyledi.
E, saç derisini çok tercih edilen yöntemlerden biri bu. Saç derisini boyadıkları zaman daha yoğun bir görüntü elde ediyorlar ama geçici bir çözüm. Biz onun biraz daha modernize hali olan saç simülasyonunu yapacağız. Saç derisine minik saç efektleri vereceğiz. Daha yoğun ve gür bir görünüm elde edeceğiz. Serkan Bey de sonuçtan çok memnun kalacağına şimdiden eminim. Serkan Bey'in açıkçası saç yapısı, e, saç telleri çok kalın değil. İnce telli bir saça sahip. E, bunun için de en ince olan sıfır on sekiz mikron altın iğneleri kullanacağız. Altın iğneleri kullanmamızın en büyük nedeni kafa derisinde hiçbir şekilde tahriş ya da bir tahribata oluşturmuyor. Kişi çok kısa sürede normal hayatına devam ediyor. Ki buradan ayrıldığı zaman kafasında kızarıklık dahi olmadığını Serkan Bey kullanım anlamında da çok ciddi konforunu görecek. E, bu iğnelerin işlemden sonraki en büyük artısı bizim için de mevcut olan saç teliyle, e, yapmış olduğumuz saç efektinin birebir aynı olması. İşlem sonrasında, e, daha önce yapmış olduğumuz işlemlerdeki gibi muhteşem doğal bir görüntü elde edeceğiz.
Can yakar mı?
Aslında iğnelerin çok fazla can yaktığı yok. İşlem öncesi zaten bölgeye kremlerle, e, uyuşturuluyor bölge. Çok ciddi bir acı çekmiyor ki kaldı ki bizim kullandığımız iğneler altın iğneler. Bunlarda zaten acı inanılmaz düşük. Çok rahat olsunlar saç simülasyonu yaptırmak isteyen kişiler. Öyle çok ciddi bir acı, sızı, işlemden sonra bir bekleme süresi falan yok. Serkan Bey'in bundan sonraki yaşantısında daha yoğun ve gür bir saç elde ettik. Kendisi de çok memnun oldu sonuçtan. Umarım bundan sonraki hayatında her şey gönlünce olur. Her şey daha mutlu olur, daha güzel olur. Ee, ve psikolojik olarak da birçok şeyi aşmış ve geride bırakmış olur. Başarılı ve mutlu bir hayat diliyorum kendisine.
Yaşadığı değişimle yepyeni bir hayata başlayacak olan Serkan Bey'e bundan sonraki hayatında mutluluklar diliyor ve sözü Derya Özel'e bırakıyoruz.
Evet, değişim hikayesini hep birlikte gördük. İsterseniz şimdi ben Serkan Bey'i hemen yanıma davet edeyim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ben, e, iyidir efendim.
Nasılsınız? Hemen şöyle alayım sizi.
Tabii.
Nereden e, geldi aklınıza bir değişime ihtiyacım var demek?
Nasıl oldu? Bir şans üzeri oldu. Zaten ben bunun rüyasını görmüştüm. Ha.
Aa, var mıdır haberci rüyalarınız sizin de?
Evet, <laughs> evet, evet.
Bende de vardır.
Hissederim yani. Hissettim yani. Beşiktaş'ta aslanımla kar- karşılaştık.
Evet.
Ben o anda bir işim işim vardı, arkadaşla şey yapıyordum. İş yerim de orada Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Hanedan'da çalışıyorum.
E, isim vermeyelim. Tamam. E, sonra e, ve şey buluştunuz ve şey yaptınız.
Hı. Buluştu, evet.
Başlayalım dediniz.
Evet.
E, peki korktunuz mu acaba, hani estetik meslek genelde hani beylerde şey vardır.
Evet.
Ay işte botoks mu, ay şu falan diye böyle bir daha gergin olurlar. Sizde de oldu mu öyle bir durum?
Ben de öyle bir gerginlik olmadı.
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 Neler yapıldı? Siz de rahat mıydınız?
Rahattım. <laughs> Gayet çok rahattım.
Ee, Doktor Ayşe Öztürk Hanım'a buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Çağıracağız biraz sonra onları da zaten.
Çok çok. Evet. Buradan gayet yüzüm çok kötüydü.
Hı hı.
Sivilceler vardı.
Hı hı.
Ondan oynadım ben. Buramda bayağı bir şey oldu. Olgunlaştık oldu.
Hı hı.
Derinlik. Şimdi daha güzel görüyorum <laughs> yüzümü. Daha güzel oldu yani.
Siz memnunsunuz değişimden.
Evet, değişimde çok memnunum ben.
Bu arada nişanlanacakmışsınız galiba, değil mi?
Bu programda katıldım. Evet, yedinci ayın on yedisinde evet.
İyi iyi, çok iyi. Şimdi onlarla da konuşacağız biraz sonra.
Evet.
Genelde çünkü son zamanlarda hep böyle beylerde bir değişim isteği vardı ve hiçbiri de evlenmeye yok canım hiç evlilik düşünmüyoruz falan diyorlardı. Şimdi buraya gelen bir tane beyefendi evliydi zaten. Bir de siz nişanlanmak üzeresiniz.
Evet.
Ee, bakalım nişanlınız gördü mü sizi? Yoksa şimdi acaba bugün mü izliyor?
İzliyor bugün.
Öyle mi?
Evet, ailemin.
Çok merak ediyorum tepkisini ne olacak acaba? Haberi var mıydı böyle bir değişimden?
Haberi yoktu.
Yok muydu?
Evet, evet, sürpriz oldu.
Sürpriz oldu ona da o zaman.
Evet.
Bir şey söylemek ister misiniz buradan ona?
Sevdiğimi söyleyeyim onu buradan.
Ay ya ne romantik işte, bunları seviyorum ben.
Güzel oldu.
Neyse, İnşallah en kısa zamanda e, kavuşursunuz, evlenirsiniz.
Tamam.
E, nerede? İstanbul'da mı?
Balıkesir'de yaşıyorum.
Balıkesir'de, memlekette.
Evet. Memlekette, evet.
Ne zamandan beri buradasınız?
Ben iki bin yediden beri buradayım.
iki bin yediden beri. Ya Balıkesir bırakılıp gelinir mi ya?
Evet.
Çok güzel bir yerdir, çok severim.
Balıkesir güzel.
Bir Egeli olarak tabii ki. E, dişler yapılırken hiç böyle korktunuz mu?
Tabii biraz korktum dişlerden ama dok-, o doktor Sonay Hanım hiçbir acı çekmedim yani. Acı çektirmedi yani. Nasıl pratik, hızlı. Yani çok çok güzel.
Evet, herkes aynı şeyi söylüyor. <laughs>
Yani herkese tavsiye ederim Sonay Hanım'ı. Zaten söylemeye gerek yok. Zaten müş-, bayağı müşterisi var. Zaten evet.
Ya siz bayağı böyle gülerken falan böyle dişler pırıl pırıl değil mi?
Evet, evet.
Artık böyle eskisi gibi değil, daha böyle pırıl pırıl bir gülüşle.
Aynen.
E, ne hissediyorsunuz başka?
Aynen.
Mutlu musunuz?
Mutluyum, çok mutluyum. O, e, dişime bir de taktı. Nasıl taktığını anlayamadım. Nasıl birden yani. Hiç hissetmedim bile yani. Ne bir ağrı, ne bir sızı.
Peki o zaman e, en iyisi biz bu değişimi mimarlarını da yanımıza davet edelim.
Çok güzel dişlerim. Evet, tabii.
Efendim diş hekimi Sonay Öztan Gökhan ve estetik plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Ayşe Öztürk, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bizim son dönemlerde hep böyle bir beyefendilerin akınına mı uğruyoruz,
Hoş
Evet, artık böyle.
nedir? Artık böyle değil mi ya şey, e, hep böyle kadınların çok meraklı olduğunu düşünür insanlar ama bence yanılıyorlar.
Erkeklerin de ihtiyacı var değil mi artık?
Aynen.
Bunu çözdük.
Tabii tabii.
Ee, birkaç haftadır da yapıyoruz, görüyoruz da sonuçları. Serkan Bey'de de bunu çok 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 Net bir şekilde ortaya koyduk. E, artık onlara da el atalım dedik ve e, gördünüz sonuçları gerçekten mükemmel.
Tabii. Ee, ilk defa galiba hani sivilceden kaynaklı hani e, ciltte böyle bir şey var, deformasyon vardı.
Evet.
E, ilk, yani bize buraya gelen hani ilk belki de e, kişi.
Deformasyon var. Evet.
E, ne, neler yaptınız cildine?
Ya akne skarları dediğimiz olay.
Hah, akne skarı.
Akne skarı bu ergenlikte e, yoğun sivilce yaşayanlarda çukurlaşmalar oluyor ciltte.
Hı hı.
E, cildin bir kısmı dipte kalıyor, bir kısmı krater gibi böyle.
Evet.
E tabii bu ömür boyu kalıyor onda e, ve çok rahatsız edici bir durum. E, çünkü yüzünüzde direkt görünen bölgeniz. Hani vücudunuzda, sırtınızda olsa anlarım, bir şekilde kapatırsınız.
Tabii.
Ama yüzünüzde peçeyle mi gezeceksiniz? Bir de erkek, hani bayan olsa belki öyle bir şey olacak diyeceğim.
Tabii.
Ama onda öyle bir şansı da yok. E, bayağı bir uygulamadan sonra e, çok çok toparladık ki daha iyileşme sürecindeyiz. E, daha çok işimiz var. Belki birkaç seans daha yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında otuz üç yaşında olmasına rağmen Serkan Bey e, alnında ve göz kenarlarında belirgin kırışıklıkları vardı.
Hayat yorgunu.
Gene bizim e, sevdiğimiz, en çok sevdiğimiz botoks hemen imdadımıza yetişti.
<laughs>
Onda da uyguladık.
Tabii.
Göz altları gene bir mordu. Hani o rahatsız ediyordu. Yoğun çalışma şartları, stresi bol biri. E, Serkan Bey bunu bize e, belirtmişti. Zaten yüzüne de yansımıştı.
Hı hı.
Onun için de bir ışık dolgusu yaptık. Ama onda tabii ki bizim en önemli şeyimiz, hani bizi kurtaran yanak bölgelerindeki akne skarlarına yönelik tedavimiz oldu. E, ve çok memnunuz sonuçtan.
Ne kadar güzel. Ben mesela şeyi bilmiyordum. Bu akne skarlarının böyle e, hafifletilebildiğini ve tedavi edilebildiğini bilmiyordum.
Tabii. Hı hı.
E, ne, ne yaparak? E, çünkü hani bizi izleyen böyle bu tip e, akne lekeleri olan.
Tabii. Birçok yöntem var. Ee, biz dermapen P R P uyguladık. Bunun dışında bir takım lazer yöntemlerimiz var. Cildi soyma dediğimiz, zımpara diye geçer, dermabrazyon dediğimiz e, yöntemler var. Tabii bunlar gene güneşe dikkat ederek yaptığımız şeyler.
Tabii.
Hastayla bunu görüşüyoruz. İş şartları, çalışma şartları çok önemli. Dermapen'de üç günde bu iyileşiyor. Kızarıklığı gördünüz belki e, vardı ama hemen e, geçmiş oldu.
Evet.
E, ama diğerlerinde biraz daha iyileşme süresi uzun oluyor buna göre. E, tabii hastanın durumu, şartlarına göre hangisi olacağına karar veriyoruz. P R P gene uyguluyoruz.
Kalıcı bir şey mi?
Efendim?
Kalıcı bir şey mi?
Tabii kalıcı bir şey.
Hah, süper.
Tabii ki kalıcı bir şey. Çünkü oradaki iyileşme, kolajen dokusu, elastinlikleri hepsini biz aktive ediyoruz. P R P de uyguluyoruz. Kendi kanıyla aldık onu da gene.
Tabii.
E, P R P zaten bu işi amaçlıyor. E, Dermapen de e, cilt altına bir sürü delikler açarak düşünün. Oradan P R P'yi yediriyoruz. Ayrıca vitaminler de verdik. Mezoterapi kokteylleri gibi. E, çünkü biz hızlı bir şekilde çalışmak zorundaydık yetişmek adına ve bunda da çok başarılı olduğumuza inanıyorum ki görüyoruz, hani gözle görülür bir şey.
Tabii. Tabii. Kesinlikle. Evet.
Evet.
Yani Serkan Bey de kendisi de aynı şeyi söylüyor zaten.
Kesinlikle.
Ee, peki şimdi sorayım, zor bir hasta mıydı? Ay botoks yapmayayım falan, hani öyle bir direnç gösterdi.
<laughs> Serkan Bey yok, çok şeydi, böyle sakin, teslim etti.
<laughs> Teslim etti.
Evet, gayet hoştu çalışmamız.
Ne güzel. Peki hemen geldik Sonay Hanım. Ee, valla herkes aynı şeyi söylüyor. Eli çok hafif, <laughs> çok hızlı.
<laughs>
Nasıl anlamadım. <laughs> Neler yaptınız?
Şimdi Serkan Bey çok uyumlu bir hasta. Ya sessiz, sakin, ne istiyorsanız yapın, hani yeter ki gider, giderilsin diyor.
Hı hı.
Ee, biraz şanssız, dişleri hakikaten çok kötüydü. Ön dişleri çok çürük, kısa.
Hı hı.
Ee, Dolayısıyla o önde gülerken hani siyah siyah çok kötü görünüyordu.
Hı. Tabii.
Onlara güzel e, kompozit restorasyonlar, yani estetik dolgularla giderdik. Dişine zarar vermeden biraz dişlerini yine o estetik dolgularla düzelttik. E, kemik yapısı, yaşı çok uygundu.
Hı.
İmplant yaptım aslında ve on dakika kadar falan sürdü. Hasta uyumlu olduktan sonra, planlaması güzel olduktan sonra e, bir vida taktık, implantını yaptık.
Kendisi de diyor, ne vida
Evet.
Anlamadım.
takmış hiç
<laughs>
<laughs>
anlamadım.
Ee, ve hemen yükledik. Genellikle biz bekleriz ama onu yükleme protokolleri var ve e, güçlü bir şekilde, güçlü bir torkla yerleştirdiğiniz zaman hemen üstüne kaplaması yapılabilir.
Hı hı.
Yani ofise geldikten sonra yaklaşık bir saatin içerisinde bütün dişlerinin çürükleri giderilmişti, implantı yapılmıştı ve üstüne kaplaması yapılmıştı. O şekilde biraz tabii şey oldu, yoruldu ister istemez, o kadar uzun süre ağzı açık kalıyor, işlemler yapılıyor ama mutlu bir şekilde çıktı.
Hı hı.
Sonra bir kontrole daha çağırdık. Toplamda bir haftalık bir süre içerisinde biraz bunda hasta kooperasyonu çok önemli.
Evet, evet.
Hasta eğer size kayıtsız şartsız güveniyorsa işlem hakikaten çok daha başarılı oluyor.
Hı hı.
Ama hasta acabaları varsa, ben hep hastalara söylüyorum başlangıçta, kafanızda soru işareti, o seansta başlatmak istese bile soru işareti varsa biraz düşünün.
Hı hı.
O enerjiyi alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz?
Tabii.
Yani onu kesinlikle alması gerekiyor. Eğer hasta koopere ise sonuç çok daha iyi oluyor. Ve size bıraktığı zaman aslında sonucu hani nasıl olması gerekiyorsa öyle yapın diyor. Bazen sonucu söylüyoruz işte, acaba dikdörtgen mi yapalım, şunu mu yapalım? Siz nasıl istiyorsanız diyen hasta, çünkü biz onu daha çok görüyoruz. Dolayısıyla tecrübe daha önemli bir şey ve sonuç daha güzel oluyor ondan dolayı.
Tabii. Aslında siz gülüş tasarlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani kişiye özel bir şey.
Yüzüne göre, dudağına göre, gözlerine göre çok donuk bir kişide böyle çok farklı diş koymak gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Ondan dolayı da hani kişinin karakterini yansıtması gerekiyor.
Ne kadar güzel. Yani vallahi çok şanslısınız. İki tane e, son derece güzel hanımın elin, eli değdi yani size.
Evet. Ben teşekkür ediyorum doktorlarıma.
Sihirli dokunuşlara.
Yani ikisine de yani.
<laughs> Bu sefer evlenmek üzere olan bir, bir bey.
Artık evet, onu bulduk. <laughs>
<laughs> Hiç öyle bir derdimiz kalmadı.
Evet.
<laughs> Sizden önce gelen beyefendilerin iki tanesine biz sürekli aa yok yok bu kadar bakım yaptık, bir tane hayırlı bir kısmet bulalım <laughs> falan diyorduk da şimdi e, sizin bir kız arkadaşınız da var. İnşallah en kısa zamanda nişan, sonra da düğün görürüz. Biz de geliriz düğüne.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Peki e, bu pe- ha, bir şey söyleyecek.
Aynen. Yani saç şimdi.
Ondan hemen bahsedelim. Ee, bir kere yani son e, gelen dört beş beyefendinin saçlarında da aynı dokunuşlar yapıldı. Serkan Bozkurt'un e, saç simülasyonu yöntemiyle e, ki görüyoruz. Gerçekten inanılmaz bir e, dokunuş olmuş. E, ona da buradan sevgilerimizi gönderelim. İnşallah bir gün kendisini de burada ağırlarız.
Ee, siz memnun musunuz?
Memnunum ben de. Şu bölgede bayağı seyrektim saçlarım.
Evet.
Şimdi gayet şu bölgede açılmış gür şey.
A- açılmıştı diyorsunuz. Şimdi artık hiç öyle bir problem kalmadı.
Hani yok kalmadı yani.
Ay ne kadar şanslısınız ya. Ya valla e, ben böyle hani şeyleri gördüğüm zaman bir sonraki, şimdi ilk giren V T R'de bakıyoruz hikayeyi anlatırken ki o yüze çöken ifadeyi ve sonra buradaki o böyle shiny dediğimiz öyle ışıl ışıl o gülüşten ve böyle hani gözlerinin içinin parlamasından sonra hakikaten hani en az bana yapılmış kadar mutlu oluyorum değişim. Ee, sizi tebrik ederim öncelikle bir beyefendi olarak bu cesareti gösterip kendinizde bu değişimi gördüğünüz için, buna cesaret ettiğiniz için. Zaten bizim birbirinden kıymetli iki tane.
Biz zaten çok cesuruz. <laughs>
<laughs> Siz zaten yani hakikaten e, en cesur sizsiniz. <laughs>
Bu sezon bizim bir de son programımız ama
Evet, evet.
Ya.
daha sonraki sezonda farklı sürprizlerimiz var.
Merakla bekleyin diyoruz. <laughs> Evet.
Ben de merak ettim şimdi. Ya yok.
<laughs>
Merak edin sadece. <laughs>
<laughs> Aa, şimdi acaba çift mi alacaksınız? Ben de nasıl hemen şey yürütüyorum.
Evet.
<laughs> Değil mi? Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hakikaten ellerinize sağlık. Yine harikalar yaratmışsınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
O sihirli dokunuşunuz. Şeyler vardır ya böyle hani masallarda periler böyle böyle değnekleriyle.
Çok güzel.
Vallahi benim için öylesiniz ikiniz de.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
E, haftaya yok musunuz yani bu durumda?
Yok, bekleyin bizi ama. <laughs>
E, tatilden sonra görüşürüz o zaman. <laughs> Peki. Efendim biz şimdi kısacık bir ara veriyoruz. Sonra buradayız.